Sevgili sünnet anneleri, Osmanlı saraylarında şehzadeler için yapılan gösterişli sünnet düğünleri gibi bir sünnet düğünü mü hayal ediyorsunuz? Sizin için incili, simli mavi gold muhteşem kına setini hazırladık. Gelin bu zerafet dolu kına setimizi hep beraber inceleyelim. Simli mavi gold inci ışıltılı anne tefi. Yine aynı detaylarla devam ettirdiğimiz isimli misafir tefleri. Olmazsa olmaz led ışıklı mumlar. Sadıçlarınız ve diğer misafirleriniz için tercih edebileceğiniz isimli mendiller, çok şık nedime bileklikleri.
Sevilen.
Özellikle çocukların çok sevdiği ışıltılı, eğlenceli çubuk ziller. Kına gecesinin ana aksesuarlarından olan kadife kına sepeti, tepsisi ile birlikte yine önemli bir eğlence aksesuarı olan halka ziller. Sadıçlarınız için sadıç omuz örtüsü isme özel, isimli omuz örtüsü ve eldiven. Peki bu benzersiz kına setine nasıl sahip olabilirsiniz? Bize her zaman WhatsApp'tan ve D M'den ulaşabilirsiniz. Güncel fiyatlarımızı web sitesinden görebilirsiniz.